Kaydı başlat. Merhabalar arkadaşlar. Ben Fatkon Oyuncu. Bugün sizlerle yeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlere iskelet farmını göstereceğim. Bakın şöyle. Şöyle vuruyorum. Onlar da birbirlerine vuruyor herhalde. Bu sayede 29 oldum. İskelet farmı yaptık kuzenimle. Bakın gördüğünüz gibi vuruyor ki. Birbirlerine vuruyorlar. Şöyle vuralım. Gelmiyorlar. Heh. Şuna bakalım, sandıklara bakalım. <sighs> Sandıklara bakalım diyecektim. Şöyle, şöyle. <coughs> Pardon. Ok var. Taş ne alaka bilmiyorum. Burada da taş var. Taşta mı geliyor acaba? Hayır ya, ne alaka? Bakın oradan gözüküyor. Maksimum fayda. Evet. Bundan önceki videoları da izlemeyi unutmayın. Bayağı bir video yükledik. Yükledim. Onun kanalı yok. Kuzenimin kanalı var ama video atmıyor. Boş mu yaptım ben çok? Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bay bay.